Herkese merhabalar. Geçen hafta YouTube'da yayınladığım ilk soru cevap videosu çok sevildi ve devamı istendi. Ben de part 2 videosu ile karşınızdayım. İlk partta yaklaşık olarak 14 soru cevaplamıştım ve yine sorulara göre bir bu kadar daha cevaplamayı düşünüyorum. Bu arada benimle eğer ilk defa karşılaşıyorsanız ben Ferzan. Ben bir ebeyim ve yaklaşık 3 yıldır gebelik, anne bebek sağlığı, bebek bakımıyla alakalı videolar üretip sizlerle paylaşıyorum. Anne olduktan sonra kendi deneyimlerimi de eklemeye başladım. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Gelsin birinci soru.
Takipçiniz sormuş Ferzan Hanım, doğum belirtileri nelerdir?
Sayabileceğim doğum belirtileri aslında 3 tanedir. Bunlardan ilki nişan gelmesi. Ya önce nişan dediğimiz pembemsi, kırmızımsı, mukuslu rahim ağzı tıkacı gelir. Rahim ağzının gevşemesi, yumuşaması bu tıkacın düşmesine neden olur. Bu tıkacın da gelmesiyle beraber evet doğumunuz başlıyor diyebiliriz ama doğumunuz hemen olmayabilir, birkaç gün bile sürebilir.
Yani herkese değişiklik gösterir bu.
Tabii nişan geldikten sonra eğer mesela kontraksiyonlarınız yani ağrılarınız da hemen başladıysa doğum tabii ki daha hızlı olacaktır. Ama hemen başlamayabilir, birkaç günde sürebilir. Bu kişiden kişiye değişebiliyor. İkinci belirti de suyunuzun gelmesi olabilir. Bu da aynı şekilde doğumunuzun başladığının bir göstergesidir aslında. Biliyorsunuz bebeğiniz anne karnında o sıvının içerisinde yaşıyor ve suyunuzun gelmesi durumunda muhakkak doktorunuzla hemen iletişime geçmelisiniz. Çünkü o kesenin yırtılması ve suyunuzun boşalmasıyla beraber doğumunuzun uzaması durumunda enfeksiyon riski de olabilir.
Peki gelen suyun rengi önemli mi?
Tabii ki gelen suyun rengi önemli. Şeffaf, berrak yani açık bir renkte olması gerekiyor. Bazen hani pembemsi, kırmızımsı olabilme ihtimali var ama çok yoğun böyle aktif bir kanama varsa yine doktorunuzla hemen iletişime geçmeniz gerekiyor. Belki plasenta ile ilgili problemler olabilir çünkü. Eğer mesela suyunuz yeşilimsi, kahverengimsi ya da siyahımsı gibi ise bebeğiniz anne karnında mekonyumunu, ilk kakasını yani yapmış olabilir. Bu durumda da bir an önce doktorunuzla iletişime geçmelisiniz.
Üçüncüyü ben tahmin edeyim. Bence doğum ağrıları.
Evet, tabii ki doğum ağrılarımız olmazsa olmaz, yani sancılarımız. Üçüncü son belirtimiz ise annenin kontraksiyonlarının yani sancılarının başlaması şeklindedir. Tabii ki son haftalarda yalancı doğum sancıları da yaşamaya başlayacaksınız. Genelde 32. haftadan sonra bunlar yaşanmaya başlanıyor.
Peki nasıl ayırt ediliyor bu ikisi birbirinden?
Nasıl ayırt edebilirsiniz? Yalancı doğum ağrıları dinlenmeyle geçer. Mesela ılık bir duş aldınız yine geçer. Yani bu ağrılar çok düzenli değildir. Bir gelir bir gider. Gün içerisinde arada bir gelir sonra tekrar kaybolur. Ama normal kendi sancılarınız belirli aralıklarla ve belirli şiddette gelmeye başlar. Ve bu şiddet giderek artar, aralıkları da kısalır. Diyelim ki 10 dakikada bir geliyorsa 9, 8, işte 6, 5 diye yavaş yavaş düşmeye başlar. Bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Doğum ağrılarınızın da başlamasıyla zaten rahim ağzı yavaş yavaş açılmaya başlayacak.
Peki bunun belli bir sıralaması var mı? Hangisi daha önce gelmeli?
Bu her kadında farklılık gösteriyor. Kiminin önce suyu geliyor, kiminin önce mesela ağrıları başlıyor, sonra suyu geliyor. Bu saydıklarımın hepsi kişiden kişiye değişen durumlar.
Şimdi ikinci soruya geçiyorum. Şimdi takipçiniz sormuş. Ben daha önce hiç duymadım ama nioli yağını kullanırsak herhangi bir sorun teşkil eder mi Demişler. Önce ben bir soru sormak istiyorum burada bilmediğim için. Tam olarak nioli yağı nedir? Ne için kullanılır?
Evet, bu nioli yağı ile ilgili gerçekten çok fazla soru aldım ama açıkçası net bir bilgim yoktu. Sonrasında biraz araştırdım ve şöyle bir sonuca ulaştım. Nioli yaprak dökmeyen büyük bir ağaçmış ve bu ağaçtan elde edilen nioli yağı da aslında pek çok alanda kullanılıyor.
Peki hangi alanlarda kullanılıyor?
Aslında gerçekten çok fazla alanda kullanılıyor. Kozmetik ürünlerinde, aromaterapide, masaj yağlarında, dezenfektanlarda, losyonlarda, kremlerde kullanılabiliyor. Ve tespit edilmiş antimikrobiyal etkisiyle de çamaşırınıza bir damla damlattığınızda idrar yolu enfeksiyonundan koruduğu tespit edilmiş. Eğer ki idrar yolu enfeksiyonu çok ileri boyutta değilse tedavi için 1 litre suya 10 damla bu yağdan damlatıp yıkama solüsyonu olarak da kullanılabileceğini söyleniyor. Ama tabii ki eğer ağır bir enfeksiyon varsa da doktor kontrolünde antibiyotik kullanmanız gerekir. Bu yağı kullanıp memnun kalanlar varsa altı yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Ama tabii ki siz yine de doktorunuza danışmadan hiçbir ürünü kullanmayın.
Üçüncü soruya geçiyorum. Kızım 21 aylık, kulağını ne zaman deldirebilirim? Yani bunun belli bir yaşı var mı?
Kız annesi olmak böyle bir şey işte. Erkek annelerin hiç böyle bir derdi yok. Net bir cevap veremeyeceğim bu soruya ama Dünya Sağlık Örgütü şöyle diyor. Herhangi bir hastalıkla karşılaşmamak için ilk tur aşılarının en azından bitmiş olmasını öneriyor. Ve bu da 2 yaşa tekabül ediyor. Ben de henüz çok istememe rağmen kızımın kulağını deldirmedim. İşte bunun dışında acaba kulağı delinirken acır mı, sonrasında rahat eder mi, enfeksiyon kapar mı gibi endişelerim de olduğu için biraz daha erteledim. Ama daha küçükken deldiren yok mu? Tabii ki var. Çevremizde görüyoruz. Yani bence bu konuya siz yine bir doktorunuza danışarak karar verin.
Başka bir takipçimiz sormuş. Gebeliğin 9. haftasında sık idrara çıkmak ve akıntı olması normal mi?
Bu zaten gebelik şikayetlerinin en başında geliyor diyebilirim. Yaşamayan çok az gebe vardır, varsa tabii. Özellikle kişiden kişiye değişebilir ama gebeliğinizin 6. ve 8. haftasında zaten bu pik yapabilir. Bu şikayeti sıkça söyleyebilirsiniz.
Peki bu sık idrara çıkma şikayetine ne neden oluyor?
Bir anda artan hormonlarımız, aynı zamanda kan hacmimizin artması bu şikayete neden olabilir. Aynı zamanda bir de son trimesterde bebeğinizin ve rahminizin büyümesiyle mesaneye olan baskı artar ve son 3 aylık dönemde de yine sık idrara çıkma problemini yaşayabilirsiniz.
Yani bu bir hastalık habercisi değildir.
Hayır, tabii ki bu gebelik şikayetleri arasındadır zaten ama eğer idrar yaparken yanma, koku, ağrı hissediyorsanız muhakkak doktorunuza görünmeniz gerekiyor. Çünkü idrar yolu enfeksiyonu da olmuş olabilirsiniz. Akıntı da aynı şekilde hormonlardan kaynaklı gebelik döneminde artış gösterir. Bu da normaldir. Ama eğer akıntınızın renginde, kokusunda da bir değişiklik fark ederseniz yine muhakkak doktorunuza görünün. Çünkü bu da mantar enfeksiyonunun bir habercisi olabilir.
Şimdi size gelen soruları kontrol ettiğimde en sık gelen sorulardan biri emzirirken rezene çayı içebilir miyim şeklindeydi. İçilebilir mi?
Girişe şöyle başlamak istiyorum. Doğal olan her şey güvenli olmayabilir. Artık günümüzde doğal olan her şeyin zararsız olduğu gibi bir inanış var. Özellikle emziren anneler süt üretimini arttırmak için ya da doğumdan sonra bazı hastalıklarını geçirebilmek için doğal yollara, doğal tedavilere başvuruyorlar. Ama kullandığınız ürün ne kadar doğal olsa da içerisindeki toksik etkileri, bileşenleri, bebeğinize ne kadar zarar vereceğini ya da size ne kadar zarar vereceğini bilemezsiniz. Bu nedenle bitkisel de olsa doktorunuza danışmadan hiçbir ürünü başkasından duyduğunuz için kullanmayın. Rezeneye gelecek olursak, evet, son birkaç yıla kadar süt arttırımında öneriliyordu. Ama son çalışmalarda ise bazı kaynaklar rezene tohumunun uzun süreli kullanım sonrasında süt üretimini arttırmayıp hatta azaltacak potansiyele sahip olduğunu ortaya koymuşlar. Ve 2 haftadan uzun süre kullanımı da önerilmemiş.
Peki bunun yerine ne kullanılabilir?
Şimdi ise bunun yerine günümüzde çemen otu kullanımının hem sütü arttırdığı hem de bebeğin kilo almasına etkili olduğu ortaya konulmuş. Kısacası artık rezene önerilmiyor. Bunun yerine çemen otunu deneyebilirsiniz. Tabii ama yine de kullanmadan önce doktorunuza danışmalısınız.
Diğer bir sorumuza geçiyorum. 14. haftada 6-7 saatlik yolculuk için düşünceleriniz nelerdir?
İkinci trimesterdasınız yani artık. Eğer doktorunuz size bebeğin gelişimiyle alakalı ya da kendinizle alakalı bir sıkıntı söylemediyse bence bir sorun yok. Tabii ki yolculuk yapabilirsiniz. Ama yolculuk esnasında sık sık mola verip kısa kısa yürüyüşler yapmaya dikkat edebilirsiniz. Bu arada bilmiyorum kızımın sesi geliyor mu ama şu an çıldırıyor. <laughs> Yani kısacası hep aynı pozisyonda kalmamaya dikkat etmelisiniz.
Bir diğer sorumuza geçiyorum. Gebelikte aşılar ne zaman başlar? 14 hafta 6 günlük gebeyim demiş takipçimiz.
Bana çok sık gelen sorular arasında diyebilirim aslında. Gebelikte özellikle tetanoz aşısının yapılması gerekiyor. Tetanoz aşısı canlı mikroorganizma içermediğinden gebelikte rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Tetanoz aşısı sayesinde annede antikorlar oluşur ve bu da bebeğe geçer. Bu sayede doğum sonrası oluşması muhtemel tetanoz hastalığının da önüne geçilmiş olur. Günümüzün modern koşullarında tetanoz nasıl bulaşabilir diye düşünebilirsiniz ama bunu bilemezsiniz. Bir aksilik oldu ve diyelim ki sizi buldu. O zaman süreç gerçekten çok daha zor oluyor.
Peki tetanoz doğumda ne şekilde bulaşabilir?
Evet, günümüzde belki biraz bulaşması zor bir olasılık ama biraz önce de söylemiş olduğum gibi bunu kimse bilemez. Özellikle evde yapılan doğumlarda mesela çok daha tehlikeli olabiliyor. Çünkü göbek kordonu kesilirken oranın steril ve hijyen olması gerekiyor. Yani bu koşullara uyum sağlaması gerekiyor. Bunlara uygun olmayan bir aletle ya da makasla kesildiğinde oradan tetanoz bulaşma ihtimali çok yüksek ve sonuçları da gerçekten çok ciddidir. Ve aynı zamanda bebeğe en erken beşli karma şeklinde tetanozu da içeren aşı ikinci ayında yapılıyor. Sizin yaptırdığınız tetanoz aşısı da bebeğinizi 2 aylık aşısına kadar korumuş olacak. Eğer tetanoz aşılarınız daha önce tam yapılmışsa ve üzerinden 10 sene geçmediyse yaptırmanıza gerek yok bu arada. Ama aşılarınız tam değilse gebeliğin genelde 5. 6. ayında yaptırılması öneriyor ve ikinci dozda bundan 4 hafta sonra yaptırmanız lazım. Bu şekilde 2 doz şeklinde yaptırırsanız 1-3 yıl arasında koruyuculuğu var. Toplam 5 doza tamamlarsanız da tetanozdan doğurganlık çağınız boyunca korunmuş olursunuz.
Peki siz gebelik sürecinizde yaptırdınız mı bu aşıyı?
Evet, tabii ki yaptırdım. 2 doz şeklinde yaptırdım ben de. Herhangi bir ağrım, sızım, bir şikayetim olmadı.
Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki soruya geçiyorum. Kızım 1,5 yaşında emmek istiyor. Yemek yemesi fazla değil. Ne yapmalıyım?
Birçok annenin kanayan yarası sanırım bebeğim yemiyor ya da çok az yiyor. Bazı anneler de bu konuda çok şanslı gerçekten, kabul edelim. Çünkü çok fazla efor sarf etmeden bebekleri çok güzel yiyor, besleniyor. Ama bazen de gerçekten bebeklerimiz bazı nedenlerden dolayı az yiyebilir, az beslenebilir. Ben bir beslenme uzmanı değilim ama öncelikle şunu bir tartmanız gerekiyor. Bebeğiniz gerçekten az mı yiyor yoksa size göre mi az yiyor? Çünkü biz ebeveynler çocuklarımız yemeye başladıklarında hadi şunu da ye, bunu da yemelisin gibi durumlara sokuyoruz kendimizi. Bu noktada bebeğinize yemiyorsa eğer birkaç kez yemeği teklif edin tabii ki ama çok da ısrarcı olmayın, sonra gerçekten ters tepiyor. Bebeklerimiz 6. aydan sonra ek gıdaya başladıklarında 1 yaşa kadar aslında çok da doymak için değil ama bütün yiyeceklerin tadını öğrenmek için besleniyorlar. Ana besinleri yine anne sütü yani.
Ama bir yaştan sonra emzirmeye evet biraz sınırlama getirmek gerekiyor. Her bebekte farklı olduğu için yemeği bebeğinize çeşitli şekillerde sunmaktan başka çare yok.
Peki sizin kızınız hala emiyor mu? Yeme düzeni nasıl şu anda?
Setenay şu an 19 aylık ve hala emen bir bebek. O da belli bir zamana kadar gerçekten çok az yiyordu ama yetiyordu. Doktor muayenesinde doktorunuz bunu değerlendiriyor zaten. Persentil tablosu dediğimiz bir şey var ve bebeğin ayı, boyu, kilosu ona uygun mu değil mi? Doktorunuz size bunu söylüyor. Ama kısaca size şunu söyleyebilirim. Bence beslenmenin kesinlikle uykuyla alakası var. Çünkü ben ne zaman uyku eğitimine başladım, Setenay'ın ondan sonra yeme alışkanlığı gerçekten tamamen değişti. Tabii ki gün içinde hala emiyor ama emmesi azaldı ve ek gıdaya ilgisi arttı. Artık yediğinden tatmin oluyorum yani. Evet, sizin kızınız 1,5 yaşındaymış. Tabii ki hala emzirebilirsiniz. Emzirin de zaten ama buna biraz sınırlama koymamız gerekiyor.
Teşekkür ederiz cevabınız için. Bir diğer sorumuza geçiyorum. 2 saatte bir beslenme ne zamana kadar devam etmeli?
Evet, özellikle ilk bir aylık dönemde, yani yeni doğan döneminde bebeğinizin 2 saatte bir emzirilmesi gerektiği söyleniyor. Ama siz bebeğinizi her istedikçe emzireceksiniz. Yani burada bahsedilen aslında maksimum 2 saat.
Peki 2 saatte bir emzirilmezse ne olur? Bebekte bir rahatsızlığa neden olur mu?
Evet, bebeğinizin şekeri düşebilir ve siz fark etmeyebilirsiniz ya da her bebekte sarılık riski vardır. Özellikle sizde kan uyuşmazlığı varsa bunu da es geçmemek için daha sık emzirmemiz gerekiyor. O yüzden 2 saat gibi bir sınırlandırma konulmuş ama bu tabii 2,5-3'e de bazen kayabilir. Özellikle etkin bir emzirme için, sütünüzün artması için gece emzirilmesi çok çok önemli. Çünkü sütün üretiminden sorumlu hormon prolaktin en çok gece salgılanıyor. Ama bir aydan sonra artık her şey rayına oturduysa, bebeğiniz sarılık riskini atlattıysa yine doktorunuza danışarak gece özellikle hani aralıkları biraz daha açabilirsiniz. Gece mesela duruma göre 3-4 saatte bir uyandırılabilir. Ama tabii bebeğinizin kilo alımında, gelişiminde herhangi bir problem yoksa. Yani buna doktorunuzla beraber karar vermelisiniz. Sonrasında da zaten artık bebeğinizin kendi rutini yavaş yavaş oluşmaya başlayacak. Çenesi kuvvetlenecek ve istedikçe emecek, doyduğunda bırakacak. Yani merak etmeyin, her şey zamanla düzene girecek.
Artık son sorumuza geliyorum. Yaz aylarının gelmesiyle beraber aslında size de sıklıkla sorulan ve gelen bir soru. Tatilde bebek için yanımıza hangi ilaçları almalıyız?
Tatil için bebeğinize UV korumalı mayo, şapka ve güneş kremini söylememe gerek yok sanırım. Bunlar dışında da el dezenfektanı, sinek kovucu sprey, nemlendiriciler, krem, ateş ölçer ve ateş düşürücülerinizi yanınıza alabilirsiniz. Ve bunlar dışında da tabii bebeğinizin devamlı kullanmış olduğu eğer kan ilacı varsa o olabilir. D vitamini kesinlikle zaten almalısınız. Ya da başka ilaçlar, başka takviyeler kullanıyorsa bunları da alabilirsiniz. Ama bebeğinizin devamlı kullandığı bu ilaçlar dışında yanınıza başka herhangi bir ilaç almanıza zaten gerek yok.
Teşekkür ederiz.
Bitti mi?
Bitti, son sorumuzdu. Eğer takipçileriniz daha fazla soruya cevap verilmesini istiyorsa yorumlar kısmına isteklerini belirtebilirler. Sorularını da iletebilirler oradan.
Tabii ki. Evet, bu haftalık da soruların sonuna geldik. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Aslında daha fazla soru cevaplayabilirdim ama sizin için izlemesi de zor oluyor. O yüzden bu haftalık bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Zil tuşuna basarak bildirimleri de açarsanız bir sonraki videodan haberdar olmuş olacaksınız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.